Uzun sap bağlamalarımızdan belli bir seriyi sizinle paylaşmak istedik. Aslında bu bağlamalar çoktandır gelmişti, elimizdeydi ama e, videosunu hazırlayamamıştık. Aradan çıkartalım istedik. Şimdi A iki U modelli uzun sap maun ağacından yapılmış bağlamamızı paylaşacağız. Her zamanki gibi WhatsApp'tan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ürünlerimizin hepsini inceleyebilir, ona göre sipariş verebilirsiniz. A iki U dedik evet modelimize. Tonunu başta dinletmeye çalıştık. Rahmetli Barış Manço'nun güzel bir eseriyle sizlere gelmiş oldu. Maun ağacından yapılmış yaprak bir teknesi var. kırk santim boyunda tekne uzunluğu. Yaprak dediğimiz gibi. Kapak ladindir. Kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri ve pul manyetiğimiz amfi vesaire cihazlara bağlamak için. Bete ağacından yapılmış bir sapı var. Elips şeklinde şurada sedeflerimiz var. Fotoğraflardan ayrıntıları görebilirsiniz. Gürgen ağacından yapılmış burgularımız yer alıyor. Bağlamanın tonu gerçekten mükemmel. Yerinde gür, net bir şekilde geliyor. Alıcısına her zamanki gibi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Görüşmek dileğiyle.